Şimdi ben sabah namazını ve diğer beş vakit namazı Türkçe kılsam bir sakınca var mı?
Var.
Neden?
Bunu neye dayanarak yapacaksın mesela? Çünkü Kur'an bize diyor ki,
Şimdi ben bunu şuna dayanarak yapacağım. Sen açıklamadan hemen beni ekleyeyim. Diyor ki Allah <coughs> Celle Celaluhu, biz sizi bunu okuyasınız, anlayasınız diye bir Arapça indirdik diyor, değil mi?
tamam, tabii ki.
Şimdi bir ayetinde de diyor ki kalpleri yalnızca Allah bilir.
Evet,
Şimdi kalpleri yalnızca Allah biliyorsa benim hangi dilde ibadet ettiğimin bir önemi var mıdır?
vardır. Çünkü o ayetlerin bağlamı ibadet bağlamında değil. O tamamen bizim inanç dünyamızla alakalı ayetler. Bağlamdan ayetleri koparamayız. Bu bir. İkincisi, Kur'an bize diyor ki o namazı kıl. Şimdi bak, ben sana diyorum ki o arabayı git bana getir. Sen ne yaparsan benim emrimi yerine getirmiş olursun.
Arabayı sana getirdiğim zaman.
Sadece ve sadece, sadece ve sadece o arabayı getirirsen olur. Sen yolda giderken arabanın aynalarını sökemezsin. Sen o arabayı gidip bana getirirken o arabanın jantlarını değiştiremezsin. O araba olmaz artık o. Şimdi Kur'an bize diyor ki milleti İbrahim'i takip et. Bu konuda çok net bir olay. Ben sana çok net bir fikir vereyim. Emsal arayacaksın. Emsal. Yani Millet-i İbrahim'e bakacaksın. Örneğin kadın imam olur mu? Senin sorunla aynıdır bu. Kadın imam olur mu? Erkeklere imamlık yapan kadın olur mu? Olmaz. Niye olmaz? Çünkü şundan dolayı olmaz. Kur'an bize diyor ki milleti İbrahim'i takip edin ve o namazı kılın. Sen hayatında hiç o namazı kılan milleti İbrahim'de kadının önde imamlık yaptığı, arkada erkeklerin namaz kıldığı bir örneklik gördün mü? Görmedin.
Tamam Kadir abi, şunu soruyorum o zaman.
Bunu yapamazsın.
Hazreti
Bu ne olur? Bitireyim. Bu bir bidat olur. Sen dinde bir yenilik yapıyorsun. Bunu ancak şöyle yapabilirsin. Kur'an'da bir ayet bulursun. Kadınlar erkeklere imamlık yapabilir diye bir ayet bulursan o zaman bunu yapabilirsin. Bunun dışında yapamazsın, bidat olur.
Tamam Kadir abi. Hazreti İbrahim'in dili ne abi?
Abi gözünü seveyim, namaz ya. Allah aşkına namaz.
Tamam.
Şimdi
İbranice değil mi abi?
evet evet evet.
Tamam. Şu anki Kur'an Arapça.
Tamam, doğrudur, olabilir.
Tamam. O anki kılınan namaz İbranice okunmuyor mu?
Bizim için fark etmiyor ki. Fark etmez. O kendi dilinde okudu. Bize gelen dil önemlidir. Çünkü Kur'an bize diyor ki İbrahim'i takip et demiyor.
Tamam ben bak tamam abi.
Bak dikkat et. İbrahim'in dinini, milleti İbrahim'i takip et diyor. Ben İbrahim'i şu an nasıl takip ediyorum? İbrahim'den bana gelen Korunduğundan emin olduğum. Neden eminim? Çünkü Rabbim bana diyor ki onu yap, o namazı kıl. Demek ki o namaz doğru namaz. Ben de o namazı kılıyorum.
Şimdi
Bu kadar.
tamam Kadir abi, ben şunu anlatmaya çalışıyorum.
Ben seni anladım. Ben seni anladım.
Şimdi genel olarak Hazreti Adem'den itibaren kitap verilenlerden geliyorum. Hazreti Musa, Hazreti İsa, Peygamber Efendimiz ve Musa, değil mi?
Ya Efendimiz kelimesini kullanmamalıyız. Bizim Efendimiz Rabbimizdir. Çünkü Efendi Rab kelimesinin karşılığıdır bu arada, bilgin olsun.
Doğrudur. Yanlışım varsa.
Yani dil alışkanlığı bu. Biliyorum.
Evet, aynen aynen. Şimdi demek istediğim şu yani. Sen biraz önce dedin ki o namazı kıl.
Evet.
Allah da bu şekilde emrediyor. O namazı kıl. Kılın yani.
Tabii ki de. Bu onun emri. Tabii.
Peygambere söylüyor, peygambere de tebliğ için söylüyor. Şimdi o namazı kıl derken o namazı Arapça kıl demiyor.
Evet. Abi sen anlamıyorsun herhalde. Bak diyorum ki Muhammed Peygamber'e Rabbimiz o namazı kıl dediğinde ne anlıyorsun? Mesela ben sana şimdi diyorum ki futbol oyna. Sen şimdi bana şöyle bir şey diyor musun? Ben bundan sonra futbolu voleybol sahasında oynayacağım diyorsun. Senin söylediğin tamamen bu. Ben sana diyorum ki abi bu.
Hayır öyle değil abi. Hayır öyle değil. Bir kere örneğin yanlış. Şunu demeye çalışıyorum ben Kadir abi. Ben burada seni ezmeye değil. Şunu anlatmaya çalışıyorum.
Yok anlıyorum anlıyorum anlıyorum. Ben seni anlıyorum.
Şimdi bütün ayetlerde hiç Arapça kılın, Arapça konuşun, Arapça şey yapın diye bir şey geçmiyor. Sadece şu şekilde geç.
Geçmesine gerek yok ki.
Ama benim rehberim Kur'an-ı Kerim. Ben de
Ya iyi de sana Kur'an demiyor mu o namazı kıl diye?
tamam o namazı kıl diyor ama o namazı hangi dilde kılınacağını söylenilmiyor. Ben şimdi diller diller tamam abi Arapça kılınıyor da diller genel olarak kavimler arasında farklı değil mi?
Söylemesine gerek yok. Abicim zaten Arapça kılınıyor ya. Bak yoruma gitme. Ben sana soru soruyorum. Diyorum ki o namazın içinde ne var? Sence o namaz es-salat ifadesinin içinde ne var? Soruyorum sana.
Salat edin, beni anın diyor.
Tabii ya namaz namaz. Bu o namaz. O namazı kılın diyor. O namazın içinde ne var? Bana söyler misin?
O namazın içinde Allah'ı anmak, Allah'a bağlılık var.
Yok yok öyle demiyorum. Onu de, anlam olarak demiyorum. Bak o namazı kıl dediği zaman bunun içinde ne var? Rükû var, kıyam var.
Ha, beş vakit namaz var. Aynen beş vakit namaz var.
Rükû, kıyam, secde, Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Azim, Fatiha. Şimdi bak bize o namaz dediğinde bize bunlar nasıl geldiyse biz bunu böyle takip etmeliyiz.
Tamam.
Biz yenilik yapamayız.
Tamam bak Kadir abi sen dedin ki biraz önce, biraz önce değil dün dedin ki ben Buhari'ymiş, Tirmizi'ymiş, şuymuş, buymuş hadislere inanmıyorum kardeşim.
Evet, doğru.
Peygamber Efendimiz'den sonra gelen hiçbir adamın ben güvenilirliğine inanmıyorum dedin değil mi? Şimdi ben de sana diyorum ki madem bu böyle geldi şeytan orada sen bunu Türkçe kılacaksın, sen bunu şey yapacaksın diye kandırmış olamaz mı?
Evet.
Şöyle bir şey var. Sen o mekanizmayı kavrayamıyorsun. Sen şunu mu zannediyorsun? Ben namaz kılarken o namazı oradan alırken o kılan adamlara mı güveniyorum? Bana onu getirenlere mi güveniyorum? Hayır.
Ben Kur'an'ı rehber alıyorum.
E tamam işte Kur'an diyor ki o namazı kıl. O adamların nasıl namaz kıldığı, yanlışı doğrusu beni ilgilendirmiyor. Çünkü neden? Kur'an bana diyor ki o namazı kıl. Bitti, benim için sorun bitti. O namazın içinde ben Fatiha'yı gördüm mü? Gördüm. Secdeyi gördüm mü? Gördüm. Rükû'yu gördüm mü? Gördüm. Kıyamı gördüm mü? Gördüm. Ben bunları olduğu gibi almak zorundayım. Yapacağım tek şey şu. Kur'an'la, hatta kıyam, rükû, secdeyi boş ver. Tahiyyat, salibarik, yanlış ezan, ne bileyim aklına gelebilecek zamm-ı surelerin hepsini almak durumundayım. Bak ilk etapta bahsediyorum. İlk Kur'an'ı elime aldım, okuyorum, tamam mı? Kur'an bana diyor ki o namazı kıl. Tamam diyorum. Emredersiniz efendim diyorum. Namazı alıyorum. Gidiyorum camiden namazı alıp geliyorum. Öğreniyorum camide. Bana gösteriyorlar. Alıyorum geliyorum. Tahiyyatı, salli bari, zamm-ı suresi, ne bileyim aklına gelebilecek bütün eklemeleri içinde. Kur'an okumaya devam ediyorum. Rabbim bana ne dedi? O namazı kıl dedi. Gittim aldım geldim. Kur'an'ı açıyorum. Ses tonunu düzelt diyor. Diyorum ki ben camiden 5 vakit namaz getirdim. Bunun ses tonu nasıl? 3 vaktini sessiz, 2 vaktini sesli aldım geldim oradan. Kur'an diyor ki hayır, namazlarınızı orta ses tonunda kılın. Ha, bak düzeltiyor Kur'an. Sonra namaz diyor ki, Kur'an diyor ki yine okumaya devam ediyoruz Kur'an'ı. Kur'an diyor ki bu sefer de beni anmak için namaz kılacaksınız.
Tamam. Zaten amaç o. Allah'ı anmaktır.
Sadece onu anmaktır.
Tamam. Aynı şey abi.
Yani tahiyyat duasında peygambere sesleniş var. Salli Barik'te İbrahim peygamber ve ailesi, Muhammed peygamber ve ailesi. Namazımızda hiçbir şekilde, hiçbir ibadetimizde Allah'ın dışında hiçbir varlığın ismini anmamamız gerekir. Maalesef şeytan buna müdahale etmiş ve bunu da o kadar açık bir şekilde yapmış ki Kur'an'da olmayan tahiyyatla, salli barikle, ne bileyim ekleme yaptığı zammı surelerle, yani kafasına göre darmadağın etmiş her şeyi, her şeyi bozmuş. Bunu Kur'an'la temizleyebiliriz. Yani ben şu an o zaman sana çok basit bir soru sorayım. Çoraplı mı namaz kılınır, çorapsız mı kılınır? Bak soru bitmez.
Çoraplı da kılınır, çorapsız da kılınır.
Niye?
Fark etmiyor ki. Senin amacın zaten namazı tertemiz bir şekilde Allah'a bağlılıkla yerine getirmen değil mi?
Değildi bak ya onu biliyorum güzel kardeşim. Anlama gitme. Biz şekilden bahsediyoruz.
Ha şekil olarak fark etmez ki.
Şöyle, şöyle diyoruz.
<laughs> Yani fark etmez yani.
Bunun ya fark
Nasıl kıldığının bir önemi yok ki. Sadece belli bir kuralları var.
şöyle
Diz kapağınızın altında, üstünde olmayacak. Dirsekler açık olmayacak.
yok yok, anlamadın sen beni. Şimdi bak bunu biz sohbet esnasında konuşabiliriz. Ancak bize Kur'an'la bunu izah et diyen bir kişi varsa karşımızda bunu ya fark etmez demeyle olmuyor. Bak çok basit bir mantık. Kur'an bize diyor ki o namazı kıl. Gittik biz o namazı aldık mı? Aldık. O namazın içinde ne var? Çoraplı da var, çorapsız da var. Peki Kur'an 16.
Tamam Kadir abi.
surenin 64. ayetine ne diyor? Dinde bir bozulma varsa ben düzelteceğim diyor Kur'an. İşte biz de diyoruz ki O çoraplı da çorapsızı da aldık getirdik ya. Salli barik vardı içinde, tayyat vardı. Onları temizledi. Ses tonunu düzeltti. Ama bize şunu demedi. Çoraplı kılın ya da çorapsız kılın diye bir emir yok Kur'an'da. O yüzden biz ne yapıyoruz?
Tamam, Arapça kılın, Türkçe kılın diye de bir emir yok abi.
İkisi abicim aldığın namaz